Tekrar konuya geleceğiz ama Şahin Kendirci'nin aynı zamanda müthiş bir sesi var.
Evet.
Estağfurullah.
Öyle.
Bir de ikiziniz mi var efendim?
İkiz kardeşim var, evet.
İki kardeş aslında işlere girdiniz çıktınız. Bu arada Müslüm filminde gençliğini oynadınız.
Evet. Evet.
Müslüm'ün gençliğini oynadığınız zaman bir anda keşfedildiniz mi? O kaç sene önceydi?
Yani aslında insanların benim görselimle karşılaştığı zaman 2013 yarışma işte.
Tabii tabii.
Yeteneksiniz.
Ha evet, yetenek.
Yani sen 13 yaşında gözüküyor dedin ya mesela, ben 13 yaşındaki halini de biliyorum.
Evet.
Aynısı mı?
Hayır, büyümüş, bayağı böyle kemiklenmiş, delikanlı, yakışıklı bir adam olmuş.
Eyvallah. Eyvallah.
Hmm.
Tabii.
Kasları falan oldu ya çocuğun.
Tabii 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 tabii.
Kontrol ediyorsun değil mi şimdi burada?
Tabii tabii.
Değil mi? Aynı apartmanda oturan komşular gibiyiz.
Güreştireceğiz birazdan.
<laughs> Büyümüş, serpilmiş vallahi. Peki, peki o, ben hiç seyretmediğim için o yarışmayı bilmiyorum. Ne yaptınız o yarışmada?
Şarkı söyledim.
Evet.
Yani o sıra oyunculuk.
Ne oldu? Birinci mi oldunuz?
Yeteneksizsinizde işte yarı finale kadar bir yol yürüdüm. Ondan sonra orada yaşım yetmediği için sağ olsun Acun abi vermedi. Razı olsun. O Ses Çocuklar'da da transfer oldum O Ses Çocuklar'a. Orada da birinci oldum. O Ses Türkiye'de.
Peki önce büyüklere katılıyorsunuz, sonra?
Yok, Yeteneksizsiniz'de de yani O Ses Çocuklara katıldım ben, büyüklere değil.
Aynen aynen büyükler.
Orada yeteneksizsiniz de çocuk büyük, canlı fark etmiyor.
Fark etmiyor.
Evet.
<laughs> Evet, fark etmiyor.
Bir kere de köpek kazandı ya, onun için söylüyorum.
<laughs> Yani
Yani evet. Ondan sonra ama çocuklara, çünkü bu çocuğu değerlendirelim, kaybetmeyelim bu çocuğu diye çocuklara geçtiniz. O çocuklarda da birinci oldunuz.
evet, transfer oldum. Aynen öyle.
Ne söylediniz orada?
Final şarkımda Keskin Bıçağı söylemiştim. Keskin Bıçak yok.
Nasıl bir şarkı o?
Sezen Aksu'nun Keskin Bıçağı.
Ya duymak istiyoruz.
Anladık, nasıl şarkı o diyorum işte.
Yani.
Tamam, pas geldi o zaman ufak nakarat söyleyeyim. Kendinden kaçak, yarim keskin bıçak. Nerede bende o yürek, yürek yardan cayacak, hep köşe bucak.
Bravo.
Müthiş.
Ha. Peki bu söyleme edası, bu şekilde söylemesini beğeniyor musun?
Ben beğeniyorum, evet.
Sezen Aksu söylediği zaman da seviyor musun?
O ayrı bir tarz.
Ha.
Yani Kibariye'yi de beğeniyorum.
Evet.
Evet, Sezen Aksu'yu da beğeniyorum.
Evet.
Sezen Aksu'da hüzünleniyorsun. Adam okudu kendini kesesinin geliyor yani mesela.
Yani bir sürü. <laughs>
Onun arasındaki level'lar öyle.
Ya Sezen Aksu seni kestirmeye yetmiyor mu kendine?
Yetmez. Tabii ki hüzünlendirir, düşündürür, uzaklara baktırır
Evet.
Hı.
ama Şahin söylediği zaman bir şey aradım.
Rakı açasım gelmiyor mu?
Tabii tabii.
Neyse canlı yayındayız.
Ne açasın geliyor mu?
Pardon.
<laughs>
Hayır. Evet, bazı tabii ki mesela alkol. Ben de canlı yayınlarda son zamanlarda bant yayınlar yaptığım için canlı yayınlarda bazen neyin söylenip neyin söylenemeyeceğini unutmuşum. Eskiden çok iyi biliyordum. Şimdi unutuyorum ama bir gelişme yok. Yani canlı yayınlarda bir özgürleşme yok. Mesela eskiden Adab-ı Muaşeret programı yapmıştım.
Bir puan yazalım tepeye.
Allah rahmet eylesin Aydın Boysan'la, Allah rahmet eylesin Hakkı Devrim abimizle
Evet.
Aa evet, değil mi ya?
beraber. Bu Adab-ı Muaşeret programında Fatih o programa gelse çok mutlu olabilirdi. Hatta rica ettik. Personel, restoran personelinden arkadaşlar geldiler. Çatal nereye konulur, bıçak nereye konulur falan filan. Sonra Aydın abi bize içki nasıl içilir anlattı. Tek tek içki türleriyle bunu anlattı. Ve o şöyle içilir, bu böyle içilir, bunun usulü budur. Türkiye'de böyle yapılır, dünyada böyle yapılır falan çok uzun uzun anlattı.
İnternet döneminde de viral olmuştu hatta. Yani çok paylaşıldı.
Evet evet, bir ara ve evet.
Facebook çok popülerdi o zaman ve çok fazla paylaşılmıştı.
Asıl Adab-ı Muaşeret programı yapmamızın nedeni tabii ki insanlar bir yerlere ayılama oturmasınlar, eşlerinin sandalyelerini çeksinler, sonra eşlerine ne yiyelim, ne arzu edersin diye sorsunlar. Hangi menü eşe verilir, hangi menü adama verilir. Ondan sonra lokantaya girerken böyle şeyler sordum ben onlara.
Güzel programmış.
Mesela bir lokantaya giriyorsun kapıdan, yanında eşin var. Eşinin annesi, kayınvaliden var, senin annen var. Kapıyı önce kime açarsın, önce kime oturtursun masaya, şöyle yaparsın, böyle yaparsın falan. Tabii ki bu gibi garip mi geliyor şimdi bunları söylemek bilmiyorum ama bu gibi incelikler değil mi?
Enteresan.
Sadece yatakta ince olmayacak erkekler. Günlük hayatta da ince olmaları gerekiyor değil mi? Bu gibi şeyleri bilmeleri lazım. Bir yerden öğrenmeleri lazım.
Ya mesela merdivenden çıkarken bir hanımefendiyle erkek önden çıkıyor.
Evet.
Sonra taksiye mesela bineceksiniz arka koltuğa. Önce erkek biniyor. Çünkü kadın koltuğun üzerinde çok fazla
Evet. Tabii ki.
Bunlar da hep şeydir, evet.
seyahat etmesin. Bunları bilmek lazım tabii.
Evet, tabii ki. Tabii ki. Tabii. Evet, bak işte biliyor.
Duyun duyun.
Evet. Ama bunlar bilindiği zaman ve erkekler sanıyor ki kadınlar bunları bilmiyor. Halbuki biliyorlar.
Tabii ki.
Kadınlar
Biliyor da onu bilenini nereden bulacağız diye.
eğitimi yaşadığı yer neresi olursa olsun Türkiye'de kadınlar bunu biliyorlar. Biraz zerafetle davrandığınız, selam sabah verdiğiniz zaman biraz nezaketle, eğer sizde bir nezaket varsa hemen hanımefendi der ki oradan teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Belki yanındaki eşine de pek şey yapmadan hani aslanım be demeyecek tabii sana, diyecek ki teşekkür ederim ne kadar zarifsin falan.
Hani ezmeden.
Kadınlar biliyorlar ama adamlar bunu anlayıncaya kadar işte olduğunca, ama böyle şey kırıtmıyorum tabii canım, böyle aman şekerim ne kadar kibarım falan filan böyle şeyler yapmıyorum ama yapılması gerekenleri bu da ailede öğreniliyor.
Sen uyguluyor musun peki bunu? Bunları?
Mahalledeki amcadan öğrenilmez bu. Aileden öğreniliyor.
Ben mesela babamın anneme davranmasından öğreniyorum abi ve ömrüm boyunca hanımefendilere karşı nezaketimi, yani zarif bir davranışı eksiltmeyeceğimi çok eminim yani.
<clears throat> Maşallah.
Nasıl davranıyor babanız annenize?
Bakacağız.
Yani babamın anneme davranışını senin gelip izlemen lazım. Benim anlatmamla olmaz.
Ben nasıl gelip izleyeyim?
<laughs>
Ben bu sizin
Bir
Yani o yüzden
özeliniz.
gün bir yemeğe davet edin.
Ama bir gün çağırırsanız gelip izlerim.
tabii. Tabii ki mutluluk duyarız.
Evet, evet.
Yani olabildiğince ince, olabildiğince zarif. Annem de keza öyle karşılık veriyorlar birbirlerine.
Ne güzel.
Hı.
Aşklarını anlatamam yani. Ancak bir gün bir şeyler yazıp çizersem belki öyle.
Maşallah.
Evet. Öyle bir şarkı yapabilirsin.
<laughs> Evet. Var zaten, yapıyorum.
Evet, olabilir. Peki.
Valla bende bir şey yok. Beni geç bence.
Ha?
Beni geç, pas geç beni. <laughs> Ben iyiyim ya.
Niye seni geçiyorum canım? Hemen filmin fragmanına bir bakalım, öğrenelim bakalım neler olmuş, neler yapıp buyursunlar. Evet, çok eğlenceli, bravo. Alkışlıyoruz hakikaten mahalleden arkadaşlar. Peki hep çocuklar mı oynuyor? Ben bir ara arkaya, evet yani arkaya doğru koşturdum.
Evet evet, çocuk işi aslında.
Hemen söyleyeyim bu arada, şimdi de tekrar emin oldum. Halit Kıvanç abimizi kaybettik. Türkiye çok çok önemli bir değerini yitirdi.
Ay.
Hakikaten hepimiz çok üzgünüz. Ben de çok yakinen tanıştığım için bedbahtım yani açıkça söyleyeyim. Tabii ki bir programın ortasındayız. O yüzden şova devam ediyoruz. Bu arada sevgili izleyenlerimize hemen belirteyim. Bize Uykusuzlar Kulübü hashtag ile Twitter üzerinden yazabilirsiniz. Ben de burada programı yönlendirmek açısından sevgili konuklarıma sorularınızı yöneltebilirim. Peki biraz bahset filmden lütfen.
Vallahi film abi şöyle söyleyeyim, 90'lar dönemini anlatıyor. Bugün de daha hocadan detaylar verdim. Araya 2-3 yıl gibi bir şeye girince yani çok 90'lara hakim değilim.
Olmadı zaten.
90'larda evet ilgili yorum yapacak olursam 90'larda büyümüş insanlara ayıp etmiş olurum.
<laughs>
O yüzden bugün de Nurgül ablamın beğenisini toplamış olduğum sözü tekrar kullanmak istiyorum. 90'larda büyümüş, 90'ları tecrübe etmiş insanların gönlüne girmeyi planlıyoruz. Çocukluğunu çocuğuyla gidip izlemek isteyen, hala içinde büyümemiş insanların izleyebileceği, rahatlıkla izleyebileceği bir film tavsiye ediyoruz. Keyifli bir işti.
Tam karşında duruyor yani 90 90'lar.
Benden daha iyi anlattı bu arada. Çocukluğunu çocuğuyla beraber izlemek isteyen çok iyi.
Biz üçümüz de 90'ların 85'li mi?
Çok iyiydi.
Ben hayatta bu cümleyi kurmamışımdır ya.
Çok iyi laf ya hakikaten. Çok iyiymiş.
<laughs> Olacak şey değil.
Çok güzeldi. Abi Selçuk Aydemir şov olmuş bu arada.
<laughs> Ya Selçuk'un kitabından uyarlama zaten.
Yani. Evet. Devamı da olacak zaten. Kitaplarla beraber sanırım.
Nurgül, peki sen niçin filmdeydin?
Bakarız.
Ne yapıyordun filmde?
Tipi benim hoşuma gitti.
Hı.
Bir de komedi oynamak istediğim bir dönemdeydim.
Hı.
O yüzden kabul ettim. Bir de tek mekandı benim için.
Hı.
Bunlar oyuncu için şey mi bilmiyorum da yani komedi, işte değişik bir karakter, değişik bir tip. O yüzden içinde oldum daha çok açıkçası.
Hı.
Komedi yapmayı çok istiyordum o ara ya.
Peki şimdi hatta dur, filmle ilgili Hürriyet Gazetesi ile yaptığın röportajda diyorsun ki kadınların altın gününe gittiği, çocukların sokakta saatlerce oynadığı, teknolojinin nimetlerinden henüz faydalanılmadığı 90'lar yaşamını genç nesle aktarmak ve bizlere tekrar çocukluğumuzu anımsatmak için harika bir fırsat oldu.
Ben bu kadar düzgün cümle kurmamışımdır da.
Kurmuşsun şekerim.
Okey, kurmuşum.
Evet.
Yani şey, şu aralar çok 90'lar şeyi var ya, nostaljisi var. Ben herkesin 90'ları böyle çok özlediğini düşünüyorum.
Niçin acaba?
Biraz daha özgür olduğumuz için olabilir büyük ihtimal.
Peki. Özellikle sormak istiyorum. Herkese soracağım.
Hı hı.
Niçin? Ne oldu 90'larda? Nasıl bir...
Yani ne bileyim, Tutti Frutti falan izliyorduk biz akşamları. Sen bilirsin hemşire.
Hep işte aklımıza bu geliyor. Hep aklımıza bu Tutti Frutti geliyor.
Yani dur, ilk aklımıza geleni söyleyelim.
<laughs> Yani özgürlük deyince aklımıza gelen şey seks.
<laughs> Ya olabilir.
Ya seks değil tabii. Tutti Frutti seks değildi. Tutti Frutti güzel kızların ondan sonra şov yaptığı bir işti değil mi Tutti Frutti?
Hayır, herkese göre özgürlük değişebilir. Bir yerden başlayalım işte özgürlüğe. Ben Tutti Frutti diyorum. İşte Oğuzhan başka bir şey söylesin, sen başka bir şey söyle. Bir sürü şey vardı yani.
Ben 90'lar pop müzik diyorum ben yani.
İşte 90'lar pop müzik.
90'lar pop müzik tabii ki. O çok...
Disco.
Ha? Disco.
Disco tabii.
Disco. 90'lar disco muydu?
Ya tabii yani şöyle mesela 90'lar şarkıları bizim Spotify'lar ya da diğer mecralardan istediğimiz gibi tüketebileceğimiz şekilde bizim önümüze sunulmuyordu. Bir şarkı çıksın diye böyle beklediğimi biliyorum. Hatta bayağı kaçakçı gibi bir kaset çıkıyordu yurt dışında, işte bir metal grubunun, Slayer'ın mesela bir albümü çıkıyordu. Seasons in the Abyss albümü. Böyle kutularda, karanlık köşelerde falan buluyorduk o albümü alabilmek için kasetleri.
O ne acayip bir gündü ya.
Çok acayipti.
Ben bir önceki nesli de anlatırım. Şimdi arkadaşlarım uyarıyorlar. Kısa bir reklam arası vereceğiz. Bu arada ben Tutti Frutti ile ilgili neler anlatabiliriz yönetmenime soracağım. <laughs> Dönüşte bütün Tutti Frutti anılarımızla karşınızdayız.
Hazır canlı yayındayken.
Şu kısa aradan sonra.
Canlı yayına çağırmayacaktın ya.